Herkese merhabalar. Bugün Hot Wheels koleksiyonunda olmazsa olmaz 13 model inceleyeceğiz. Biliyorsunuz önceki videomuzda ACY2'den Hot Wheels avı yapmıştım. O videoyu izlemeyenler ekran üstündeki kartı tıklayıp izleyebilirler. Bugünkü videomuzda Hot Wheels koleksiyonunda olmazsa olmaz 13 model inceleyeceğiz. Biliyorsunuz daha önceki videolarımızda koleksiyonda olmazsa olmaz 15 model incelemiştim gene. O videoyu da izlemeyenler ekran üstündeki kartı tıklayıp izleyebilirler. Bugün de 13 model inceleyeceğiz. Şimdi ilk aracımızla başlayalım. İlk aracımız Bumblebee. Şöyle gösterelim. Bu model gerçekten süper bir model ve Transformers filmine ait bir araba. Bir de bu sene bu arabanın gene biraz daha böyle tam altın renginde bir şey daha çıktı. Böyle simli parıltılı bir renginde çıktı. Onu da bulursam incelemesini çekerim. İncelemesini de atarım. Şöyle ön detayı bu şekilde. Ön detayını gösterelim. Farlarını metal bir şekilde yapmışlar. Şöyle gösterelim. Şöyle kaputunda Bumblebee logosu var. Şöyle gösterelim. Şuradaki logoyu görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bumblebee logosu var. Şöyle gösterelim. Araba sarı renkte gayet güzel. Şöyle lastiklerini de şöyle gösterelim. Arka tarafında stop detaylarını gerçekten güzel bir şekilde yapmışlar. Hot Wheels Screen Time serisinin 9 numaralı aracı. Bu arada bu araç arkadaşlar Volkswagen Beetle. İkinci aracımıza geçecek olursak, ikinci aracımız da gerçekten süper bir model ve yine koleksiyonda olmazsa olmaz bir araba. 90 Acura NSX, şöyle gösterelim. Bu araba gerçekten çok süper ve detaylı bir araba arkadaşlar. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Far detaylarını kapalı bir şekilde yapmışlar. Şöyle gösterelim. Ön tarafında Acura logosu var. Şöyle gösterelim. Araba sarı renkte ve gayet güzel. Şöyle üstündeki camını da gösterelim. Arabanın üstü boydan boya cam. Şöyle gösterelim. Arka tarafında stop detaylarını süper bir şekilde yapmışlar. Şöyle plakasında Hot Wheels yazıyor. Spoiler da bu şekilde. 90'lar serisinin 2 numaralı aracı. Üçüncü aracımıza geçecek olursak, üçüncü aracımız da süper bir model ve yine koleksiyonda olmazsa olmaz bir araba. 84 Mustang SVO, şöyle gösterelim. Bir de bu arabayı hatırlarsanız 2023'te bunun 80'ler serisindeki de siyah rengi vardı ve bu siyah renginde ön ve arka detaylarını yapmamışlardı ve bunu 2024 yılında kırmızı renkte ve ön ve arka detaylarını harika bir şekilde yapmışlar. Şöyle ön detayını gösterelim.
Ön detayında sinyallerini boyamışlar. Bunlar güzel olmuş. Şöyle önde Ford logosu var. Bunu da şöyle gösterelim. Kapotu siyah renkte, şöyle gösterelim. Gayet güzel. Üst tarafı süper. Lastiklerini de bu arada çok beğendim. Arka tarafında stop detaylarını da gerçekten güzel bir şekilde yapmışlar. Şöyle gösterelim. Then and Now serisinin 2 numaralı aracı. Sıradaki aracımıza geçecek olursak, sıradaki aracımız da gerçekten süper bir model. Ve koleksiyonda olmazsa olmaz düşündüğüm bir model. 1970 Dodge Charger, şöyle gösterelim. Bunu 2023'te Dodge Charger vardı yine. Bunu 2024'te bu renkte yapmışlar ve gayet güzel olmuş. Ve orijinal Dodge Charger'ın rengi bu şekilde. Bence bu orijinal Dodge Charger'ın rengi güzel olmuş. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Farlarını metal bir şekilde yapmışlar. Şöyle gösterelim. Şöyle motorunu da gösterelim. Motoru da bu şekilde. Araba dediğim gibi siyah renkte gayet güzel ve asıl tam Dodge Charger'ın rengi bu şekilde orijinal bir şekilde yapmışlar. Arka tarafındaki stopla detayları da şöyle metal. Bunları da gösterelim. Üstte şurada kırmızı çizgi var. 2023 senesindeki Dodge Charger'da buradaki kırmızı çizgi yoktu. Bu gayet güzel olmuş. Two serisinin 1 numaralı aracı. Sıradaki aracımıza geçecek olursak, sıradaki aracımız da gerçekten süper bir model ve koleksiyonda olmazsa olmaz düşündüğüm bir model. İşte o geliyor. Lamborghini Sesto Elemento, şöyle gösterelim. Bu araba gerçekten çok süper ve çok başarılı bir araba. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Far detaylarını çok güzel bir şekilde yapmışlar. Önde Lamborghini logosu, şöyle gösterelim. Araba beyaz renkte ve gayet güzel. Şöyle üst tarafındaki noktalarını da gösterelim. Bunlar gayet güzel olmuş. Arka tarafında stop detaylarını boyamamışlar. Şöyle gösterelim. Spoiler'ı bu şekilde. Spoiler'ını bu arada güzel yapmışlar. Hot Wheels Exotic serisinin 4 numaralı aracı. Hot Wheels Exotic serisini toplamanızı öneririm. Gerçekten Hot Wheels Exotic serisinde güzel arabalar var. Sıradaki aracımıza geçecek olursak, sıradaki aracımız da gerçekten süper bir model ve harika bir modellerden birisi.
96 Porsche Carrera, şöyle gösterelim. Bu araba gerçekten çok başarılı. Ve bunu keşke ön detayında yapsalardı, araba gerçekten güzel olabilirdi. Şöyle ön detayını gösterelim. Dediğim gibi far detaylarını boyasalardı bu araba gerçekten güzel olurdu. Üst tarafındaki şu boyamaları falan güzel olmuş. Porsche logosu. Şöyle yan tarafını da göstereyim. Yan tarafındaki boyamalar da bu arada gerçekten süper bir şekilde olmuş. Arka tarafında stop detaylarını boyamışlar. Şöyle gösterelim. Uzun stop böyle güzel yapmışlar. Şurada üstte bir Carrera logosu var. Şöyle gösterelim. 90'lar serisinin bir numaralı aracı. Bu arada üstte şurada designer'ın imzası var. Bunu da şöyle gösterelim. Sıradaki aracımıza geçecek olursak, sıradaki aracımız da gerçekten süper bir model ve koleksiyonda olmazsa olmaz olduğunu düşündüğüm bir model. İşte o geliyor. 2020 Koenigsegg Jesko, şöyle gösterelim. Bir de bu arabayı gene 2024'te bunun son case'lerine doğru turuncu rengini yaptılar. Ve turuncu rengi de gayet güzel. Onu da bulursam incelemesini çekerim. İncelemesini de atarım. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Far detaylarını çok güzel bir şekilde yapmışlar. Bunlar gayet güzel olmuş. Araba mavi renkte ve gene harika dediğim gibi. Şöyle arka tarafını göstereyim. Arka tarafında ki şuradaki egzozunu da şöyle gösterelim. Altta Koenigsegg yazıyor plakasında. Spoiler da bu şekilde. Hot Wheels Exotic serisinin 2 numaralı aracı. Dediğim gibi Hot Wheels Exotic serisini toplamanızı öneririm. Gerçekten Hot Wheels Exotic serisinde güzel arabalar var. Sıradaki aracımıza geçecek olursak, sıradaki aracımız da gerçekten süper bir model. Pagani Utopia, şöyle gösterelim. Aslında bu videoda incelediğimiz bütün modeller arkadaşlar hepsi koleksiyonda olmazsa olmaz arabalar ve şu ana kadar gene iki tane size Exotic serisinde araba göstermiştim. Bu da üçüncüsü. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Far detaylarını çok güzel bir şekilde yapmışlar. Şu araba gri renkte ve gayet güzel. Şöyle lastikleri benim hoşuma gitti. Lastiklerini de şöyle gösterelim. Arka tarafında stop detaylarını boyamamışlar ama egzozunu yapmışlar. Gene egzozunu da şöyle gösterelim. Şurada Utopia imzası var. Şu kısımda arkadaşlar. Şurada bir Utopia imzası var.
Hot Wheels Exotic serisinin 5 numaralı aracı. Sıradaki aracımıza geçecek olursak sıradaki aracımız da gene süper bir model. Shelby Cobra 427 SC. Bu araba gerçekten çok başarılı. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Far detaylarını boyamamışlar. Şöyle gösterelim. Araba metalik renkte ve gayet güzel. Arka tarafında stop detaylarını boyamamışlar. Şöyle gösterelim. Üst kısmı bu şekilde. Şöyle mavi çizgileri, 427 yazıları falan güzel olmuş. Hot Wheels Rolling Metal serisinin 1 numaralı aracı. Sıradaki aracımıza geçecek olursak sıradaki aracımız da yine harika modellerden birisi. 49 Drag Merc, şöyle gösterelim. Bir de bu arabanın Hirohata Merc'ü vardı. Hirohata Merc'te bu biraz değişikti arkadaşlar. Bu arka tarafındaki şu drag tarafı yoktu. Bu 49 Drag Merc, yani drag arabası. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Far detaylarını boyamamışlar. Şöyle gösterelim. Şu yan tarafındaki dekallerini şöyle gösterelim. Yan tarafındaki dekaller bu arada çok güzel. Şurada bir Hot Wheels yazısı. Alev desenleri falan, bunlar gayet güzel olmuş. 33 yazıyor şurada. Şurada 33 yazıyor arkadaşlar. Şurada yine bir Hot Wheels logosu var. Arka tarafında bu şekilde. Şurada paraşüt yeri var. Drag arabası olduğu için. Hot Wheels Rolling Metal serisinin 2 numaralı aracı. Sıradaki aracımıza geçecek olursak sıradaki aracımız da gerçekten süper bir model. 87 Audi Quattro, şöyle gösterelim. Bu arada arkadaşlar bu arabadan sonra iki tane çok güzel araba var. O arabaları videonun sonuna sakladım. Gerçekten çok güzel arabalar arkadaşlar. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Far detaylarını çok güzel bir şekilde yapmışlar. Şu önde Audi logosu. Plakasında da Quattro yazıyor. Ufak detaylandırmalarını falan boyamışlar. Bunlar gayet güzel olmuş. Araba siyah renkte ve gayet güzel. Şöyle gösterelim. Şurada da bir Audi logosu. Şurada Hot Wheels logosu var. Lastikleri bu arada demin bir tane araba incelemiştik. Onunla aynı jantı. Arka tarafında stop detaylarını boyamamışlar. Şöyle gösterelim. Hot Wheels Turbo serisinin 2 numaralı aracı. Sıradaki aracımıza geçecek olursak sıradaki aracımız da gerçekten süper bir model ve kara borsa olan bir model arkadaşlar. İşte o geliyor.
Nissan Skyline 2000 GTR LBVK şöyle gösterelim. Bu arabayı çok güzel yapmışlar. Ve bunun bende normal hali var. Bu tunt hali. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Far detaylarını çok güzel bir şekilde yapmışlar. Şu üst tarafında Çince yazılar var. LB yazıyor. Buradaki Çince yazılar var. Şöyle yan tarafında göstereyim. Liberty Walk yazıları, lastikleri falan güzel olmuş. Araba mavi renkte ve orijinal renginde gayet güzel. Arka tarafında stop detaylarını boyamamışlar ama şöyle egzozunu şöyle gösterelim. Alt kısmında egzozunu siyah yapmışlar. Tuned serisinin 3 numaralı aracı. Bir de bu arabanın 2025'te pembe renginde yaptılar ve pembe renginde olan da gayet güzel ve bu incelediğim de gayet güzel. Sonuncu aracımıza geçecek olursak, sonuncu aracımız da gerçekten süper bir model ve herkesin aradığı bir model ve kara borsa olan bir model arkadaşlar. İşte o geliyor. 96 Nissan 180 SX Type X, şöyle gösterelim. Bu araba kara borsa arkadaşlar. Ve sizlere bir tavsiye vereyim arkadaşlar tekrardan. Kara borsada gördüğünüz arabaları kesinlikle almayın. Yani ilanda bunu 200 liraya 300 liraya koyan satan kişilerden almayın. İlla ki bu arabalar size 1-2 yıl içerisinde karşınıza çıkacaktır. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Far detaylarını boyamamışlar. Şöyle gösterelim. Açık bir şekilde yapmışlar farlarını. Şu alt tarafındaki krom tamponlarını da şöyle göstereyim. Araba mavi renkte ve gayet güzel. Şurada yan tarafında Japonca yazılar var. Şurada beyaz çizgi. Hot Wheels logosu var şurada arkadaşlar. Lastikleri de bu arada güzel olmuş. Şöyle arka tarafını da gösterelim. Arka tarafı bu arada çok detaylı. Şöyle gösterelim stop detayları. Ve ortada 180 SX yazıyor. Şöyle egzozunu da göstereyim alt kısmındaki arkadaşlar. Şuradaki egzozu bu şekilde. 90'lar serisinin 6 numaralı aracı. Dediğim gibi arkadaşlar, kara borsada gördüğünüz arabaları kesinlikle almayın. Bu arabalar size 1-2 gün veya 1-2 yıl içerisinde karşınıza çıkacaktır. Bu aracımızı da incelemiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ana sayfamdaki yer alan zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımdan sizler haberdar olacaksınız. Videoma like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da hemen üst kısma bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.